Şehvetle elini öperse hanımlar nikah düşer.
Bir erkek baldızını şehvetle e, elini öpmüş olursa hanımın nikahı düşmez. Ama haram tabii yani.
Kafire selam verilir mi?
Kafire selam verilmez.
Öğle namazı, abdestiyle yatsı namazı kılınır mı demiş.
Öğle namazının abdestiyle yatsı namazını kılınabilir mi diyor. Şöyle çevirelim istersen, yatsı namazının abdestiyle sabah namazı kılınabilir mi? Hani İmam-ı Azam Hazretleri yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kılıyordu ya. Elbette bir insan sabah namazıyla yatsı namazını da kılabilir. Abdesti bozulmadıktan sonra. Ama bu cevaz yönüdür. Babam anlatıyor, diyor ki, beni yarım diyor, ya duyuyor ya duymuyor. Diyor ki Efendi Hazretlerimize beraberdik diyor. Sabah, e, sabah abdest almıştım diyor. Öğle namazını aynı abdestle kıldım. İkindi namazını aynı abdestle kıldım. Akşam da aynı abdestle kılacağım. Dedim ki Efendi Hazretleri ben sabah abdest almışım ama abdestim var. Bu abdesti kılalım. Yok yok al abdestini, al abdestini demiş. Elbette her namaz için ayrı bir abdest almanın ayrı bir fazileti vardır. Ama bir abdestte beş vakit namazda kılınabilir bozulmadığı sürece.
Namazda bir herhangi bir yerini kaşıması namazı bozulur mu?
Namazda, namazın içerisinde bir insan bir yerini kaşırsa namaz bozulur mu? Şimdi e, üç kere müteferriken ayrı ayrı aynı rekat içerisinde. Diyelim ki kafası yüzünü şöyle kaşıdı bir. Ondan sonra biraz sonra biraz daha kaşıdı. Biraz sonra bir daha kaşıdı. Bu üçe çıktığı zaman o namaz bozulur. Bir rekat içerisinde. Ama bir defa şöyle kaşıması namazı bozmaz. Mekruh olur namazla ilgili. E, maalesef bir e, ya, ya vurdum duymazlıktır ya veya kötü bir alışkanlıktır. Bazen birinci safta efendim bakıyorsun namazı durduktan sonra namazın içerisindeki adam sakalını kaşıyor. Ya uyuz mu tutuyor namazda ya? Namazın içerisinde insan hareket etmez ki. Ya Mevla'nın huzurundasın. Şimdi bu şeyde saraylarda nöbet tutan askerler var. Yanından geçiyorsun, bakıyorsun bu asker midir, naylondan yapılmış adam mıdır? Şaşırıyorsun, böyle put gibi kesilmiş yani. E niye öyle? E nöbet öyle tutulurmuş. E sen Allah'ın huzurundasın kardeşim, ne durmadan uyuz gibi kaşınıp duruyorsun ya? Namazın içerisinde hareket olmaz. E üç defa olursa bozar ama bir defa olursa zarar etmez değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer Hazretlerine dedi ki ya Ebu Zer merraten evder. Secdeye vardığı zaman böyle çakıl taşları alnını rahatsız etmişti. O şimdi çakıl taşlarını secdedeyken böyle çekiyor kenara. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz dedi ki ya Ebu Zer merraten evder. Yani onlar sana zarar verirse bir defa yapabilirsin. Bir defa bir defa fazla yapamazsın diyor. Evet. Onun için yani çok darda kalsa insan bir defa yapabilir.
Bir erkek elini
Son zamanlarda biraz fazla sorulan sorulardandır. Dövme yaptırmak haramdır. Yapan, yaptıran, o işlemde emeği geçen herkese lanet okunmuştur. Efendim, normal, <laughs> normalde dövme gusle mani olması lazım. Ancak bir insan bilmeden yaptırdı, daha sonra tevbe etti, şimdi ne olacak? Hanefi mezhebinin fukahası der ki bunun sökülmesi cerrahi müdahaleyi gerektiriyorsa sadece tevbe yeterlidir, cerrahi müdahaleye gerek yoktur. Yani bundan sonra ibadetlerine normal devam eder. Allah'a tevbe eder, istiğfar eder. Fakat bazı mezhepler der ki hayır, cerrahi müdahale de gerekse cerrahi müdahale yapılmalıdır. Gusül gerçekleşmesi için bunu söyleyen mezhepler de vardır. Onun için yaptırmamalı, e, hassas olmalı bu konuda.
Cuma hutbesinde amin demek doğru mu? Çok
Cuma hutbelerinde dostlar, efendim bilhassa Efendi Hazretlerimizin cuma hutbelerini hatırlayanlar bilirler. E, Cuma günleri hutbe okuduğunda ey cemaat derdi ikinci hutbede, ben dua dedi, yaptığımda amin demeyin derdi, içinizden deyin derdi. Cuma'da, Cuma hutbesinde dinleyenlerin ağzından hiçbir kelime çıkmamalı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adı da zikredilse Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz ya şimdi. Hutbede adı zikredilse içimizden diyeceğiz, böyle dilimizle demeyeceğiz. Çünkü hutbede konuşmak tamamen yasaktır. Konuşmak ise ağzı sallayarak yapılan her şeye konuşmak denir. Konuşan bir insana sus demek bile o esnada doğru değildir. Onun için hutbe esnasında amini gerektirecek şeylerde içimizden amin deriz, seslice amin demeyiz. Bilhassa Hanefi mezhebinde hüküm böyledir. Mekke'de, Medine'de amin diyen sesleri duyarsınız. Tabi burada bir mezhep farkı vardır, onlara biz bir şey demeyiz.
psikolojik rahatsızlıklar olanlar var. Bunları geliyor, duanızı istiyorlar. Bir de hocam çok özel sorular var. Onları özel sorsunlar.
Evet, bazı sorular özeldir, onları özel sormak lazım. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. İmanlarımızı kamil eyle, amellerimizi salih eyle, niyetlerimizi halis eyle, sana ibadet ve kulluk yapmak üzere sıhhatlerimizi daim eyle, ibadetlerimizi mebrur ve makbul eyle. Ya Rabbi uzaktan yakından buraya kadar gelip dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. Her ne türlü hayırlı muratları varsa ihsan eyle. Her ne türlü maddi ve manevi sıkıntısı olanlar varsa izale eyle. Ya Rabbi evladı yaramaz olanların evladını hayırla ıslah eyle. Annesi babası yaramaz olanların annesini babasını hayırla ıslah eyle.
Eşi yaramaz olanların eşlerini hayırla ıslah eyle. Komşusu yaramaz olanların komşusunu hayırla ıslah eyle. Ya Rabbi her birimiz olmamız gerektiği gibi olmaya muvaffak eyle. Sonunda imanı kamil ile ölmeye muvaffak eyle. Ya Rabbi tatlı uykusunu ve istirahatını terk ederek bana seni gerek seni dercesine genç ihtiyar buraya kadar sabahın erken saatinden gelip dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizi ve dostlarımızı cennetin alasıyla müşerref eyle. Taksiratlarımızı affeyle. Seyyiatlarımızı hasenata tebdil eyle. İmanımızın zirvede olduğu, ameli salihimizin dorukta olduğu, günahlarımızın sıfırda olduğu bir anda ruhumuzu teslim etmeyi sonunda cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, görünür görünmez kazalardan, belalardan cümlemizi muhafaza eyle. Umre vazifesini yapmakta olan kardeşlerimize yardım eyle. Umrelerini müstecab ve mebrur eyle. Ya Rabbi talebelerimizle, dostlarımızla yapacağımız umrede de her türlü kazadan, beladan, elemden, kederden hepimizi muhafaza eyle. Mebrur umrelerle dönmemizi, müstecab dualarla dönmemizi nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, bu yavrularımızın umreye gitmeleri noktasında ben göndereyim, bir tane, iki tane, üç tane, beş tane ben göndereyim, gidene yardım edeyim diye. Umreye giden yavrularımıza yardım duygusuna sahip olan kardeşlerimizin Ya Rabbi hem dünyalarını hem ahiretlerini mamur eyle. Helalinden merzuk eyle. Namerde muhtaç eyleme. Harama muhtaç eyleme. Yalana muhtaç eyleme. Ya Rabbi bol ve bereketli rızıklarla merzuk eyle. Verdiğin rızıkları senin yolunda en güzel şekilde değerlendirmeye muvaffak eyle. Ya Rabbi darlık gösterme, yokluk gösterme. Altından kalkamayacağımız, başaramayacağımız zor imtihanlara bizleri tabi tutma ya Rabbi. Tabi tuttuğun imtihanlarda sen elimizden tut, bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. İmtihanı kazanan kullarından eyle ya Rabbi. Yeryüzünde sıkıntı ve ızdırap içerisinde olan kardeşlerimize yardım eyle. Suriye'de, Doğu Türkistan'da, Ya Rabbi Arakan'da ve dünyanın muhtelif yerlerindeki kardeşlerimize yardım eyle. Ya Rabbi din kardeşlerimizin, ehli sünnet kardeşlerimizin muzaffer olduğunu görmeyi cümlemize nasip eyle. Ülkemizin ve bilad-i İslamiye'nin ulvi menfaatleri için iyi niyetle çalışanlara yardım eyle. Hayırlı işlerinde muvaffak eyle. Önlerindeki manileri izale eyle. Zorlukları kolaylığa tebdil eyle. Amin diyen dilleri nar-ı cehiminden azad eyle. Ya Rabbi hasta kullarına acil şifalar ihsan eyle. Özellikle dua bekleyen hastalarımız var. Ya Rabbi acil şifalar ihsan eyle. Yoğun bakımda, evinde, hastane köşelerinde şifa bekleyen kardeşlerimize, dua bekleyen kardeşlerimize Ya Rabbi rahmetinle tecelli eyle.
Yaşamaları mukadderse, ömürleri mukadderse, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yaşamalarını nasip eyle. Bizlere de sağlığımızın, sıhhatimizin kıymetini bilmeyi, şükrünü eda etmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, okuyan yavrularımızı, okutan hoca efendileri, yardım eden ashab-ı hayratı iki cihanda aziz eyle. Yavrularımızın heveslerini, ihlas ve samimiyetlerini, takvalarını ziyade eyle. Cihana ışık tutacak alim, fazıl, kamil insanlar olarak yetişmelerini, güzel hizmetlere damga vurduklarını görmeyi nasip eyle. Buradan dağılmadan cümlemizi mağfurin zümresine ilhak eyle. Okunan hatmi şerifleri kabul eyle. Hasıl olan sevabı Sultanül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bütün peygamberan ezamın, âli, ashab, ensar, muhacirin, tabi'in, tebe tabi'in ervahına hibe ve hediyeledik vasıl eyle. Uzaktan yakından buraya kadar gelip dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizin her birimizin dünyadan ahirete ithal intikal etmiş olan anne, baba, dede, nine, abi, kardeş, abla, kız kardeş, amca, dayı, hala, teyze, eşlerimizden, çocuklarımızdan, sevdiklerimizden, sevildiklerimizden, hocalarımızdan, talebelerimizden niceleri ahirete ithal intikal etmişse cümlesinin de ruhlarına hibe ve hediyeledik vasıl eyle. Bu hizmetlerimize ulaşmasına vesile olan ashab-ı hayratın da ruhlarına hibe ve hediyeledik vasıl eyle. Ya Rabbi buradan dağılmadan cümlemizi mağfurin zümresine ilhak eyle. Hayatta olan annelerimize, babalarımıza uzun ömürler, sıhhat ve afiyetler, mebrur ve makbul ibadetler ihsan eyle. Ahirete göçmüş olanlarına gark ve garip rahmetler eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.